Agri Pepino YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçemizi gezeceğiz. Bahçemizi tanıyacağız. Ve başlıyoruz. Evet, burası da bahçemizin içi. Burada bizim e, organik gübre yaptığımız şöyle beş yüz litrelik bir tane su tankımız var. Yazın şu gördüğünüz demirin üstünde filemiz var şöyle. Filemizi örtüyoruz ve altına fideleri diziyoruz. Gölgelik olarak. Hemen yolumuzun kenarında görmüş olduğunuz gibi. Burada da kuyumuz var. altı metre derinliğinde altmış ton su alan depo. Burada elemiş olduğumuz gübreyi buraya aldık. Fide doldurmak için, fide yapmak için. Devam ediyoruz. Burada Volkan'ın altı tonluk bir tane tankeri var. yüzde yüz galvaniz. Dışarıdan herhangi bir pas veya çürüme yapmaz. altı tonluk geniş tekerlekli. Burada eski tip ekim makinesinin makinesinden bozma saban dediğimiz tarım aletimiz var. Burada tekli pulluğumuz var eskilerden. Tekli pulluk olarak yapıyoruz. Kağıtlaşma işlemi olarak kullanıyoruz. Bu ufak sera. Bu ufak seranın içinde bir tane daha karanlık oda dediğimiz sera var. Dışı elyaftan yapılmıştır. İçinde kışın soba yakıp fideleri büyütme işlemini gerçekleştiriyoruz. on beş günlük bir çimleme süresi vardır fidelerin, tohumların. O tohumları bunun içinde çimliyoruz. Evet, burası karanlık oda dediğimiz yer. İçeride alüminyum folyo. Bunlar sıcaklığı tutuyor. Burada bir sobamız var. Ufak. Borusu uzun. Köpük kasalarımız yerden aşağı yukarı otuz kırk santim yukarıda. Böyle plastik kasa üstündedir. Sıcak olarak dursun diye yukarıda. Köpük kasa içinde üstü örtülü. Buranın sıcaklığı yirmi yirmi beş derece arasındadır. Sabit. Tohumlar şu şekilde çimleniyor. Böyle üstü naylonlu bir şekilde çimlenmeye devam ediyor. Hemen bakalım. Çimlenmiş olanlar varsa gösterelim sizlere. Evet, burada bir tane var. Görüldüğü gibi şu şekil ince şekilde on beş gün süreyle büyüyorlar. Daha sonra biz bunları alıyoruz seramıza, diğer seramıza, güneş alan seramıza. Evet arkadaşlar, şimdi bahçemizin havadan çekilmiş görüntüleri vardır.
Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi marul seramız. Marullarımız burada büyüyor. Kıvırcık cinsi marullarımız otuz üç santimden damlamalarımız var. Bunlarla sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Dediğimiz gibi seralarımız kırk iki metredir. üç tanesi kırk iki metre. Bir tanesi otuz altı metre olmak üzere. Toplam dört tane büyük seramız, bir tane de ufak seramız var. Bu ilk yapılan seramız otuz altı metredir. Burası görmüş olduğunuz gibi şu anlık boş. Buraya Mayıs ayında, Nisan sonu Mayıs başı gibi salatalık ekilecek. İleride gördüğünüz naylonların altında pepino fidelerimiz var. Bunları da soğuktan korumak amacıyla şöyle demirler vasıtasıyla üstüne naylon örtüyoruz. Evet arkadaşlar, bahçemiz kapısından yaklaşık köye beş yüz metre uzaklıkta olup hem yürüyerek hem arabayla kolayca ulaşabilecek mesafededir. Köyümüzün girişi burası. Yaklaşık beş yüz metre uzaklığındadır. Kolaylıkla ulaşılabilir.